Yoksun. Ha, evdesin.
Buradayım.
Merhaba. Al bakalım işi.
Job alacağım. Sence tıklanıyor mu kardeşim?
Ya niye amına koyayım? Niye ya? Al radyoyu. <laughs> Bir 31 patladı. Acaba işi alıp öyle mi açman gerekiyor server'ı?
Ya az önce sen buradayken aldım.
Ee, ben de bir şey kalmış kardeş.
Kardeş.
Nasıl?
Hop. Lan şu eğim animasyonunu görebilsen keşke.
Sen yapsana be.
Ben de...
Gözükmüyor işte.
Ha. Hop hop hop.
Get unstuck. Ya Nejat Baba versene.
Get unstuck. Ercüment çözer abi ne olur.
<laughs> Dur bakayım. Şey yap. Client'i bir durdur Hamza.
Yes sir.
Ha. Bak bakayım job açıldı mı şimdi?
Açıldı. Take this job.
Ya biliyorum işte amına siktiğim. Ha şimdi bir daha aç.
Gel bakalım.
Böyle.
Gelebilecek misin?
Böyle. Amına siktiğimin oyununa böyle yapacağız.
Oo.
Aynen geliyor.
Arabadaki şekle bak. Bunu sürmezsek olmaz.
Bakayım. Diyecektim. Load'a gir. Arabadaki sıkıntı ne? Söylüyor mu oyun sana? Biz kendimiz mi bulduk?
Bir şey yazıyordu da bakmadım ki.
Güzel. İşte bu.
Orada belirtmişti.
Yarraydık amına koyayım. Yani arabalardan da bir sik anlarım ki. Neyse Kaan'a anlatacak artık.
Buradayım arkadaşlar.
<laughs> Çiko. Ne oldu kızım? Hemen şımar amına koyayım. Hemen. İsmini duydun ya. You can buy wheels for your car. <gasps> For our car? Yok ki amına koyayım.
Önce araba al kardeşim.
Para kasıp araba mı alacağız acaba?
Eh,
Aa, yarışlar falan diyor Damza. Acaba araba kasıp şey mi yapacağız? Yarışlara mı katılacağız?
olabilir.
Hı. Hadi bakalım.
Geldin mi?
Nerede araba? Gelmeyelim.
Şu arabanın güzelliğine bak.
Onu sükeyim.
Atla.
Ben atlarım. Bindim. Çalıştır bakalım çocuk. Camlar açılmıyor amına koyayım. La kapıyı kapa la. <laughs>
Kapı kapalı lan.
Ben de değil. Amına sikeyim. İkimiz çok farklı oyunlar oynuyoruz şu an ya. Sanki aynı serverdayız değil mi?
Harbi ya.
Bu şeyde de aynıydı herhalde. My Summer Car vardı. Onda da aynıydı.
<laughs> Galiba. Ne olur yol dışında bir yere çıkma. Lan dur, enter'a bastım. Arabadan indim.
Hı hı.
Beni almadın. Beni almadın.
Lan.
31 vuruyor. <chuckles>
Bu ne? Burası ne? Ha, araba parçası almaya.
Atla dostum. Kapıyı kapat.
Kapalı bende işte. <laughs> Radyo çalışmıyor mu ya?
Hayırdır kardeşim? Arabama vurdu.
Sinyal veriyorum.
Hop şöyle bir magandalık yapalım.
Şeyleri açtım, görüyor musun?
Neyi?
Silecekleri.
He. Kapımı kapat.
La dur oğlum bak, bu yolun sonu kötü amına koyayım.
Wow.
Adam 120 ile gidiyor.
Oh, oh, oh.
Oh, oh. Anası sikildi arabanın ya. La tekerler gitti. <laughs> La dur çarpma artık.
Hayır, dönmüyor.
Anası sikildi çünkü tekerler. Bekle bekle. Dur dur arabayı amına koyayım.
Tamir et.
Obo.
Nasıl tamir et?
Kemirmiş tekerleri.
Tamir yap.
Sökülmüyor, alet yok amık.
Tutamıyor mu?
Başka tamirci arayın arkadaş.
Gelmiyor.
<chuckles>
Ya motoru bağırtma dedim sana ya.
Ya ne güzel drift yapacaktım ya. Ben bir şekilde yapacağız artık.
GTA değil ki bu amına koyayım. Arabanın anasını siktin.
GTA 6 almış bu adamlar.
Arabaya bin.
Kardeşim. Ne? Teker yok, nasıl yapacağız?
Şöyle.
Arabadan duman çıkıyor. Araba <laughs> sağlam geldi. Bok gibi gidiyor. Abi motor bağırıyor ama. <laughs>
Sıkıntı yok kardeşim.
La dur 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 dur. Arabadan parça düşmüş, bekle.
<chuckles>
Bir şey yolda yok. Parça vardı amına koyayım. Ne düşmüş? Bu ne amına koyayım? Böyle bir şey düşmüş.
Ne o lan?
Arabada duruyor mu? Bir ilerle bakayım.
Bu ne oğlum?
Arabada duracak mı?
Tekerin şeyi parçaları düşmüş.
Durmuyor.
Biraz tehlikeli gibi.
Ananı sikeyim. Elimde tutmam lazım. Bekle.
Şey yap, bagaja koy.
Aha siktir. Parça gitti amına koyayım. Nereye gitti? İlerle bakayım. Arabanın altına mı girdi? Aynen. Aynen bagaja koyayım. Bekle. Dur artık.
Lan.
Yok, kontrol edilmiyor araba.
Heh, okey oluyor. Herhalde. Git bakayım. İlerle.
Araba gitmiyor.
<laughs>
Onu bagajdan al bence.
Lan ne oldu amına sikeyim? Bagajdan mı diyorsun? Bakayım.
Al bakayım bir.
İlerle.
Araba durdu.
<laughs>
<laughs>
Vurdur vurdur.
Oğlum niye duruyorsun?
Avradını sikeyim. Dur. Çözeceğiz bekle kardeşim.
Baba akü yok diyor.
Nasıl yok? Nasıl yok ya?
Aynen öyle.
Bitti mi akü?
Akü işareti var.
Bu kadar mıydı?
On anası sikildi aga.
Acaba sıkıntısı o muydu?
Dur kapama. Oğlum ön teker de içine girdi Hamza.
Bu ne? Geri koy ha.
<laughs>
İtemiyoruz mu ya?
Çalış. Onunu sikeyim.
Ay itiyoruz.
Vurdur baba.
İt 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 it.
Vurdur vurdur vurdur.
Dur biliyorum dur.
Bin bin bin. E ben niye ittiremiyorum? Güçsüz müyüm ben amına siktiğimin oyunu? La kanatları da açtık arabanın. Hadi.
Aha.
Çalışıyor mu?
Oğlum niye gitmiyor araba?
Akü işareti diyordun. Aküde mi sıkıntı var acaba?
Akü şey gitmiş bu arada. Durdu.
Bakalım bir dakika. Arabadan anlıyormuş hareketi yapalım. Tekere vur iki tane şöyle. Ananı sikerim.
Böyle
Sen ittiriyorsun oğlum. Sen ittir.
Bin şeyi. Döndür abi. Ha itilmiyor bu sefer.
Nasıl çalışıyor ben hiç bilmiyorum.
İtilmiyor.
siz binince vitese mi atıyor? <laughs> Binip vitesi boşalsan.
Akü işareti çıktı baba.
Baba akü yok.
Baba akü yok diyor.
Type-C kablosu olan var mı? Akümüz bitti de.
iPhone şarj aleti olan yok mu ya? Oğlum bir insan yavrusu da geçmiyor ki. Geliyor mu o?
Hadi. Amına koyayım aynı babamla olan durum oldu la.
<laughs>
Harbi.
Aynısı şu an. Yolun ortasında sik gibi kalmıştık o günde. La arkada araba parçası var. Ya <laughs>
Nerede oğlum? İttiriyorum ben.
bagajdan mı düştü bu siktiğim?
Ha gitmiyor.
Bagajdan düşmüş. Bagajda durmuyor ki amına koyayım.
Boş ver.
Anasını siktik arabanın ya. Yeni iş al. <laughs> Yeni Necat işler al.
Aha gidiyor. Bin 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 bin.
Oh. Dur.
Bırak parçayı bırak.
Alacağım o parçayı. Hayır gitti. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Araba da kaputa.
Yavaşlama.
Avradı sikildi var ya arabanın.
Dur dur.
Otomatik çıkmaya başlayınca bu oyundan keyif.
Hmm.
Hadi ittir.
Direksiyon çevirebiliyor musun?
Ben vurdukça çıkma şansı.
Vurdukça olabilir aynen.
Ne?
<laughs>
Bin.
Bindim. Ona nasıl kim nasıl bindim?
İtilmiyor ya.
Ya sikerim arabanı. Sök baba. Baştan baştan. Kafa kalmadı anasını.
Anasını kafa gitti usta.
<chuckles>
Adamın yanında ne siyah beyaz.
Bütün parçaları söküyorum. Belki hafiflerse araba.
Kaportayı sökün yavaştan.
<laughs> Yavaştan çıkarıyorum hepsini.
Sadece tekerler kalsın iskeletiyle oturursunuz üstüne.
Büyük ihtimalle şey item lazım bunlar için Hamza. Sadece kapaklarını sökebiliyorum.
Harbi kapaklarını çıkartıyoruz. Var mı envanterde bir şey yok.
Olur mu? Aa bunları envantere alsak ya.
Şu an gerçekten kado gibi kaldınız, çalışan hiç aletiniz bir şeyiniz yok ama.
Doğru.
Harbi.
Dur işaretiyle yola çıkın.
<laughs> Maceraya ne dersin oğlum?
<laughs>
<chuckles> İleriden benzin alalım. Pardon, LPG.
LPG. 10 kuruş daha ucuz orada.
<chuckles>
<laughs> Orada da sikildi o gün adamın ya.
1 lira kâr etmek için.
Onu mu?
Gerçekten. Lan amına kapı gitti.
Kapı gitti ha.
Getiriyorum getiriyorum. Devam et. <laughs>
Getir. Dur.
Ayağımın altı yanıyor soğuk.
Heh taktım. Ne var birader görmüyor musun? Orospu çocuğu in lan arabadan.
Temas.
Of göğüslere bak.
Ver lan aküyü.
Var mı? Akıyor kardeşim.
Göğüsler mi dedin?
Q'ya gel. Q'ya bas. Arabanın şey yakınlaş şöyle. Of.
Erkek oğlum bu.
Nasıl erkek? Bende garı var.
Kel bir adam var bende.
<chuckles>
Bende göğüslü bir abla var. İn lan arabadan kadın.
Kardeşim. Akü verin bir şey verin ya.
<laughs>
Dur.
At at. Yeniden başla ya da çıkak amına koyayım. <laughs> Hayır bu adam yok oldu.
Neredesiniz hadi.
Forest'a mı girsek direkt ya?
Yüzülmüyor.
Güzel olabilecek bir oyundu ama olmadı maalesef.
Maalesef.